Merhaba. Milli Savunma Üniversite Sınavı başvuruları başladı. Bununla alakalı ben daha önce bir fotoğraf paylaşmıştım. Milli Savunma Üniversite Sınavı tam bir turnusol kağıdı. Ya MSÜ tam bir turnusol kağıdı görevi görür. Niçin? MSÜ sınavına kesinlikle girin diyorum. Kendi koçluk öğrencilerime de girin diyorum. Yaşı tutanlar tabii ki. Tabii ki. MSÜ sınavı nedir? Niçin yapılır? Neden önemlidir? Niye girmemiz gerekiyor? Şimdi parantez içi ben Fatih Akyol, YKS üzerine eğitim koçluğu ve tercih danışmanlığı yapıyorum. Instagram'da EğitimPark 2 tane K ile bitiyor. O sayfanın sahibiyim. YouTube'da EğitimPark diye bir kanalım var. Parantezi kapatıyorum. Videoya devam edelim. MSÜ, Milli Savunma Üniversitesi sınavı niçin yapılıyor? Arkadaşlar, değerli veliler, daha önce üniversite sınav sistemi TYT AYT olmazdan evvel, yani YGS, LYS, ÖSS, ÖYS zamanlarında daha önce ilk basamak sınavı Mart ayının ortası sonu gibi yapılırdı. İkinci basamak sınavı da eski adıyla ÖYS, daha sonra LYS, şimdiki adıyla AYT de Haziran ayında sınav yapılırdı. O zaman daha önceki yıllarda ne oluyordu? Sizin YGS ya da işte daha eskisiyle ÖSS'de aldığınız puanlarla askeri okullara başvurabiliyordunuz. Ama TYT AYT sınav sistemine geçildiği zaman 2018'de ne oldu? İki sınav arka arkaya yapıldı Haziran ayına. Ortasında genelde sınav yapılıyor. Yani arka arkaya yapılıyor. Şimdi o zaman ne oluyor? Mart ayında bir sınav yapmak gereği ihtiyacı hissediliyor. Neden? Çünkü askeri okullara başvurabilmeniz için belli şartlar var. Belli bir puan şartı var. Askeri okullar belli puan ve üstünü istiyorlar başvurulmasını. Onunla ilgili baraj istiyorlar. Şimdi TYT sınavını bekleseler, TYT sınavı Haziran ortası, hadi bu yıl Haziran 9'unda falan yapılacak. Ama bu sınav açıklanması şudur budur Temmuz ayını buluyor. En erken, en erken. Şimdi Temmuz ayında baş açıklanacak da oradan insanlar askeri okullara başvuracak da bakın bu bir süreç. Temmuz ayında zaten bakanlık harp okulları, astsubaylık okulları için Temmuz ayında zaten ne yapıyor? Mülakatlar yapıyorlar. O mülakatlara öğrenci çağırıyorlar. Temmuz ayında mülakat ayıdır. Temmuz ayında. Mülakat ayı olduğu için de yani TYT sınavı, TYT sınavını bekleseler yetişmeyecek. O zaman ne oldu? MSÜ diye tamamen TYT sınavının aynısı bir sınav yapıldı 2018'den itibaren. Burada MSÜ sınavı tamamıyla bir baraj sınavıdır. Yani <clears throat> MSÜ'de aldığınız puana göre Milli Savunma Bakanlığı bir baraj puanlar ilan ediyor belli bir zaman gelince. Diyor ki 400 sallıyorum. 460 puan ve üstü Hava Harp Okulu'na başvurabilir. 450 puan ve üstü Kara Harp Okulu'na başvurabilir gibi. Ya da işte sallıyorum 280 puan ve üstü Astsubaylık okullarına başvurabilir şeklinde. Tamamıyla bir baraj sınavı, başka hiçbir etkisi yok. Yani siz harp okuluna gittiğiniz zaman, başvurduğunuz zaman ya da astsubayla başvurduğunuz zaman Burada belirleyici olan yine üniversite sınavları, harp okullarında AYT sınav sonucunuz, fiziki mülakatlar, sözlü mülakatlar. Bunların belli değerleri var. Asubaylıkta da yine TYT puanınız, fiziki mülakatlar, sözlü mülakatlar. Bunlar dediğim gibi üçü birlikte toplanıyor falan filan. Velhasılı kelam MSÜ bir baraj sınavıdır ve tamamıyla bir TYT provasıdır. Sosyali bazen biraz zorluyorlar, o kadar. Yani ÖSYM'nin yapmış olduğu tamamen birebir TYT provası. O yüzden Milli Savunma Üniversitesi sınavına muhakkak girmenizi istiyorum. Girin yani. Ben kendi öğrencilerime de muhakkak girin diyorum. Tabii ki yaşı tutanlar. Kızlarda 1 Ocak 2004 ve sonrası doğanlar girebiliyorlar, başvurabiliyorlar. Erkeklerde 1 Ocak 2003 ve sonrası doğanlar sınava başvurabiliyorlar. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi sınavı niye turnusol görevi görüyor? Bakın, Milli Savunma Üniversitesi sınavına öğrenci girdiğinde, öğrenci dağıldığı zaman, dağılırsa, problem yaşarsa, akademik olarak değil de psikolojik olarak, akademik olarak iyidir TYT denemelerinde ama MSÜ'de dağıldı. Dağıldıysa problem var demektir. Çocuğun psikolojik sorunları var demektir, sınav korkusu var demektir, kaygı sorunu var demektir. Her neyse. Ben MSÜ'de çok böyle normalin çok altında net yapan öğrencileri genelde doktora gidin diyorum. Gidin bir bakının diyorum, ne olur ne olmaz. Psikiyatriste gidin, psikoloğa gidin diyorum. Anlatabildim mi? MSÜ o yüzden turnusol görevi görür. O sizi bir ölçer. Dağılıyor musunuz, dağılmıyor musunuz? Bu çok önemli. Bakın tam bir TYT provası. Yani şimdi 3-4-5'in NDM genel prova yapıldı. Yok Türkiye genel DM'ler. Arkadaşlar hepsi hikaye. MSÜ ÖSYM sınav yapıyor ya. Tamamıyla tam bir TYT formatlı. Yani 2-3 yıldır giren rakamlarını açıklamıyorlar. Ama tahminimce bir 600 bin civarı vardır. Vardır ama bu yıl bu daha fazla olacaktır. Niye? Çünkü bu yıl o artı 4 artı 4 artı 4'ten dolayı malum bu yıl 12. sınıflarda ilave bir 400-450 bin kişi civarı sınava girecek bir kitle var. Haliyle de bu yılki MSÜ sınavına büyük ihtimalle girecek öğrenci sayısı da tahminimce herhalde bir 700-800 bin civarını bulabilir diye düşünüyorum. Yani tamamıyla bir TYT provası. Bu muhakkak girin. Milli Savunma Üniversitesi sınavına da girdiğiniz sonuçlara da çok büyük anlam yüklemeyin. Bununla ilgili daha sonra kısa video çekerim. Şu anda gerek yok. Milli Savunma Üniversitesi sınavının şeylerini anlattım. Sınava muhakkak girmeniz gerektiğini belirttim. Kendi koçluk öğrencilerime de devamlı söylüyorum. Girin, girin, girin. Kendinizi görün. Evet, unuttuğum bir şey yoktur diye düşünüyorum. Videolarımızın devamı gelecek. Herkese başarılar diliyorum.